Aynen öyle. Kayıt da başladı bu arada.
Tamam.
Sana güzel bir yorum attım. En son attığım videoya cevap olarak.
B'ye gidiyorum.
A'ya gidiyorum.
Ben de B'deyim.
Ya bura nere ya? Gene bilmediğimiz yer açtınız.
Geldi A'ya bir kişi.
Bura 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 bura.
Burada da bir ses var. Aşağıdan yürüyor.
Geliyor.
Under'dan bağlanacak. Under'dan bağlanacak. Bir kişi daha var. Geldi. Duydum sesi. Aşağıda. Öldü Under. Bir kişi kaldı.
Burada. Vay orospu çocuğu. Ya bu ne? Beni bizim adam vurdu.
Sorry demiş. Baksana.
Ya yapacağın iş siktirtme ha.
Hatasının farkında en azından. Niye öyle diyorsun?
He. Bir daha yapma tamam.
Mid'deler. İki kişi.
Bir kişi B'de. Gel, duydum seni, gel.
Burada. Yakın. Buradalar. Pardon. Mid'de abi.
Under'da bir kişi, Under'da.
Aa,
Under'da.
bir tane daha olması lazım. Helal.
Aramızda da hala sadece bir kişi öldürenler var.
Hiç öldürmemekten iyidir diye düşünüyorum.
<laughs>
B.
B geliyorlar. B geliyorlar, kalabalık.
Döndüm döndüm.
Döndüler.
Vay orospu çocuğu vay.
Smoke attılar.
Dönüyor dönüyor. Under'a dikkat abi.
Burada hala. Geliyor.
Buradalar hala.
Arkalayamadım.
Çok iyi be. Bomba düştü.
Geliyor.
Hadi be.
Aa, bir pompalı yediler de.
Bak.
Şu an arkalıyorsun. Hepsinin canı az.
Arkalıyorsun.
Gördün. Sakin. Eline sağlık.
Helal.
Aşağıda.
Helal be.
Süpersin.
O AK senin ananın ak sütü gibi helal.
<laughs> Hepsine onar vurmuş.
Sen bunu hak ettin.
AWP mi vardı yerde abi?
Görmedim.
Evet. Bizim Aron'un AWP'si vardı.
AWP almış eleman da. He.
Oha.
Oo.
Kim o beni bloklayan?
Oo.
Ne bloklamasına arkandaydım ben.
B görünmüyor şu an. B yok.
Şuradaki eleman kafa attı bana, ben de ona vurdum da. Connector geliyor. Canaz. Enes sağda. Duydun mu adamı?
Burak abi Dust 2'den dolandı. Dust 2'yi dolanıyor.
Harbi Burak abi.
Dust 2'yi dolandı.
Burak abinin sesini duydun sen. Süper.
Aa, arkanda abi. Aynen aynen otur. Çok iyisin be.
Süper be.
Helal. AWP var abi.
Al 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 al.
Helal be sana.
Aldım.
Helal.
İşte bu.
Kim istiyor AP?
Aga sen ne yaptın be? Bana atma, benim aim'im kötü ya.
İstiyorsan ver abi bana.
Adam şov yap.
Bana bir silah atarsanız
Atacağım da. Sen bana şey al, M4 al.
Yere at abi. Tamam.
parası çok olan bir silah alsın silah.
Adam gitsin de.
Tamam.
Şu eleman alsın ha. Attım silahı.
Eyvallah.
Tamam.
Eyvallah.
B'ye giriyorlar.
Döndüm.
B flash.
En az iki kişi.
Mid yok. Mid serbest geçebilirsiniz yani. Anam. Aa, mid var bir tane.
Ah be.
En az üç kişi.
Bir kişi daha var, dikkat.
Tamam koyayım. Bir tanesi midden dolanacak. B'ye gelecek.
Arabanın orada. Çıkma hiç.
Çok iyi.
Bir tane daha can az can az. Çok güzel.
Helal be.
AK var burada.
Gereken 100 100 4.
Aa, geç attı.
Lan ya. City de sanki. Helal.
Oo.
Helal.
Helal be.
Herifini yakmışım yalnız ya.
Bomba hasarı.
6-0 bu arada.
Evet.
Maşallah de maşallah.
B'ye giden. Heh.
Kaç kaç kaç.
B temiz.
Mid var bir tane.
O pencere gibi olan yer var. Pencere gibi olan yer var.
Bombanız varsa oraya bir tane sallayın. Canlar çok az.
Attım ya, aşağı attım bombayı. Gitti mi? Bunlar B'ye dönmüş olabilir mi? Vay aman. Adam B'ye gitmiş kurmuş bombayı ya.
Bu ne adamlarda kimse ölmedi herhalde.
Bombayı gitmiş B'ye kurmuş ya.
Ya böyle bir şey yok ya.
Helal.
Kitchen da var.
Kitchen.
Oy hadi be.
Hadi be.
Helal helal.
Çok iyiydi be.
Abi vurdular abi.
O 6-0 diyenler.
Kim onlar? Neredeler?
Hani nerede o?
Nazarlık olsun ya.
Yine ben zayıf mıyım? Hadi bakayım.
Elemanlar A'da oyaladı bizi, gitmişler B'ye.
Sen birden toparlıyorsun.
Bir de haritaya yabancıyım ya.
Mid var bir tane. AWP bakıyor.
Canlar az. Lazia arkandan gelecekler. Lazia arkanda adamlar merdivenden çıkınca. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Helal.
Oh.
Sakin.
Gitti aldı beni. İki kişiydi.
Ne konnektör ya?
Sağda şurada.
Abi şu an çok terssin adamlara ya. Adamlar sayda girdiler.
Tamam. B site mı?
A. Bir, önünde bir kişi var. Tamam. Diğerleri A'dalar abi. Zaten bir kişi kalmış.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bomba kuruyor.
Cana bir diyorum.
Bir bile değil, yarımmış. Rüzgarıyla öldü.
Yani. Baksana 89 vurmuşum.
Ben de 11 vurmuşum.
Yeter abi.
Bak ikinci sırayı aldın hemen. Sonradan açılıyorsun demiştim.
Harita yabancı, bizim bildiğimiz yer değil ya.
Hadi birinciliği alırsam videoyu yarın atıyorum.
Bakalım. Bura boş.
B var. B var.
Buradan B'ye gidiyorlar.
B var.
Döndüm.
Short'tan geliyorum.
Hepsi B.
Under'da sesler duyuyorum. Under var. Under.
Tamam.
Dönmüşler. B'ye doğru gidiyorlar.
Düştü burada. Tamam aldım. Hemen ensendeyim Laz ya. Ayağını denk al.
Sıkıntı yok.
Bakan yok.
Şu merdiven gibi olan yer var. Şura.
Palas. Burası Palas.
Leon. Leon right side.
Bir kişi mi kaldı? Evet, burada.
Neymiş efendim? Arkamdaymış.
Yalan mı? Arkanda değil mi?
Bilmiyorum ben nereden bileyim. Arkama mı dönüp bakayım ben? Nereden bileyim ya?
Ensende nefesimi hissedeceksin.
Nazım'la aramızda 3 kill var ama hasar farkı 10. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hasara bakarım ben kardeş.
Mid iki kişi.
B mi?
Mid iki kişi.
B var.
Mid tamam.
B var. Aynen B.
Yak.
Bomba B'de. Bomba B'de.
Bura var, bura var.
Sesini duydum. Bıraktı.
Bura var.
B'ye bir kişi dönse iyi olur.
Bakalım video atılacak mı atılmayacak mı? B mi A mı?
Ya yarın haftaya atarsın ya.
BRH bence ya.
Tamam.
Beğenir arkadaş. Şura.
Takip et kardeş. Ağlama. Çenen konuşacağına elin konuşsun.
Short var, Palace var.
Short var. Short var.
Vay orospu çocuğu.
Vay be, Lazia ölmüş.
Az önce aramızda 10 hasar fark vardı. Şimdi neredeyse 300. Adam vurmuyor.
Abi biz savaşıyoruz hep en önden ben gidiyorum ya. Bilmediğim yerde. Bundan sonra ben Nazım'ın arkasındayım. Ölsün de keleşini alayım bari, ne yapayım ya.
Gel gel.
Connector'dan geliyor biri.
Vuramadık lan adamı. Short. Short geliyor. Neyse kazandık oyunu. Elinize sağlık.
Bakalım. Yok, Lazia birinciyi alamamış. Video gelmiyor yarın.
Hayır. Arada 300 hasar yok. 7 kill var. Hani ben bunu kabul etmem.
Kardeş ben hasara bakarım.